Gerçekten çok zor. Onların istediği çok farklı bir şey. Tabii ki de onların öfkelerini biz hiçbir zaman bir türlü bitiremeyiz. Çünkü onların içerisinde bir kin var, bir öfke var. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bunu şehit annelerine, şehit yakınlarına tabii ki de Cumhurbaşkanı Erdoğan anlattı ama AK Parti Kocaeli olarak nasıl anlatacaksınız?
Şimdi arkadaşlar biraz önce de ifade ettim. Yani terör belasını en iyi bilenlerden biriyim. Tıp fakültesini ilk 2 yılını Diyarbakır'da okudum. 89 yılında okudum. O bölgeyi çok iyi bilirim çünkü o bölgedenim. Terörün ne yaralar yaktığını bilirim. Sonuçta Cumhur Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanımız ve baktığınız zaman biz Kocaeli teşkilatları olarak sonuçta her zaman için şehit analarımızın, babalarımızın yanında da olduk. Her zaman biraz önceki ifademde söylediğim gibi onların da aslında şu anda baktığınızda terörsüz Türkiye konusundaki durumlarını biliyoruz. O bakımdan biz Kocaeli teşkilatları olarak, Cumhur İttifakı olarak her şekilde anlatacağız. Sonuçta biz milletimizi anlatmışız. Bakın bugün 15 Temmuz. 15 Temmuz'da şu anda bu teşkilatlar buradaysa milletimiz sayesinde buradadır. O milletimiz hakikaten alana inmeseydi, tüylerim diken diken şu anda, biz o gece buraya geldiğimizde, ben Başiskele İlçe Başkanıydım biliyorsunuz. Geldiğimizde o millet inmeseydi bizim nerede olduğumuz belli değildi. Şu anda hepimiz o zamanlar partide görevliydik. Nerede olduğumuz belli değildi. O bakımdan şu anda Efkan Ala Başkan Vekilimizin de ifade ettiği toplumda aslında %75.9 oranında son ankette bir memnuniyet var. Biz sahada olacağız ve öncelikle onların ellerinden öpüyorum. Özellikle herkese anlatacağız. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ve AK Parti. Bu bir ittifak mı? Gerçi DEM Parti bunu yok dedi ama
Cumhurbaşkanımız dikkat edin, şeyin kapanışında, Kızılcahamam'ın açılışında bunu çok güzel ifade etti.
evet.
Yani şu anda bir çalışma taslağı, hatta dikkat edin meclisteki tüm partiler davet edilecek o komisyona. Yani herkes davet edilecek ama burada tabii ki bir çalışma yapılacak, bir ittifaktan bahsedilmedi. Hatta Kızılcahamam kampında tüm partiler davet edilecek de ifade etti.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanım, Terörsüz Türkiye'de bir program izleyeceğiz. Gündemimiz buna yönelikti. Nasıl bir yol haritası izleyeceksiniz?
Yani biz şu anda arkadaşlar, biz cumartesi günü, teşekkür ederim.
Program sahaya ineceğiz.
Cumartesi günü Cumhurbaşkanımız açıklama yaptıktan sonra işte ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz biz esnaf ziyareti yaptık. Bayrak Verdik. Çoğu ilçemizde zaten bayrağımızı verdik bütün esnaflarımıza. Ev ziyaretlerimizi yaptık. Yani biz sonuçta sahada olacağız. Terörsüz Türkiye sürecini anlatacağız. Biraz önce de tekrar ifade ettim. Bu bir pazarlık süreci değil. Ama gerçekten bunu istemeyenleri bir irdeleyin. Yani bunu kimler istemiyor diye aslında sormanız lazım. Yani kimler istemiyor? Yani İsrail istemiyor. Başka Avrupa'daki kimler istemiyor? İstemezler sonuçta. Yani 41 yıllık terör belasının içimizi yaktığı gibi bir baktığınız zaman ekonomik açıdan da Cumhurbaşkanımız o gün ifade etti. 2 trilyon dolarlık bir rakam ve bu genellikle baktığınız zaman bu sonuçlandıktan sonra bu emeklimize, memurumuza, herkesimize yansıyacak. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.